Profesyonel mesleğim diş hekimiyim ben. Ta ortaokul yıllarına, sene 74'lü 75'li yılları söylüyorum. İşte fotoğrafçılığa başladım. Derken hafta sonları zaman geçsin diye çevre bölgeleri keşfetmeyi seviyordum. Geziyordum. Sonra gezerken de tabii doğasına bakıyordum bölgenin. Tarihi yapılarına bakıyordum. Zaman süreci içinde bilgi birikimi oldu derken onlar da günümüzde gün ışığına çıktı. Sonuçta bilgiler benimle gideceğine kalıcının olması gerekiyor. Etnik özelliği olan, bölgenin tarihi değerleri olan alanları, işte çiçekleri yazı ve kitap haline getiriyorum. Kitap, evet, Gaziantep çiçekleri vardı ama o biraz bayağı bir 10 yıl falan oldu sanıyorum, bitti. Arkeoloji bölümünün kurucusu yardım doçent doktor Rıfat Ergeç'le birlikte bir başka Gaziantep kitabı yapmıştık. Rum Kale, en sonda Gaziantep Gezi Rehberini oluşturduk. En çok beni yoran Gaziantep Gezi Rehberi oldu. Kitabı yapmaya karar verdiğimde sahip olan kültürel ve doğal güzelliklerin gün ışığına çıkması için biraz da havadan dronlarla çekim yaptım. Onları ekledim. O dönemde bayağı hafta sonları yoğun böyle bir çalışma oldu. Şimdi Antep neden önemli? Bir defa Mezopotamya, yani yukarı Mezopotamya'nın bereketli hilalın içinde olan bir kent, bölge. Yani Anadolu'daki en eski insan kalıntıları, yani çakmak taşları Gaziantep'te, işte Dülük köyünde, ondan sonra Sakçagözü'nde. Buradan bu insanlar niye yerleşmiş bu bölgeye, Antep'e, Gaziantep ve çevresine? Bereketli olduğu için, yani buralarda kışları diğer bölgelere göre sıcak, ürün, tarım elverişli, yaban hayvanı çok, orman çok. O yüzden bu bölgelerde ciddi bir yerleşim olmuş. Antep Türkiye'nin en küçük illerinden biri coğrafik olarak ama Türkiye'de en fazla höyük ve tarihi alanın bulunduğu kenttir. Ben iddia ediyorum. Çünkü yani gezdiğimiz yerleri bırakın bilim dünyası da bilmiyor. O en azından gün ışığına çıksın, korunsun diye uğraşıyoruz. Şimdi önceden ben tereddüt ediyordum. İşte defineciler gidip kazıyor diye ama nereye gidersem gidin bizden önce defineciler gitmiş, her yeri kazımışlar. Mahvetmişler her yerde. Bu ne diyeyim Beyni kıt adamlar diyeyim kısaca, yani artık hakaret düzeyinde söyleyeceğim. Her yerde altın hazine yerleştirmişler. Bizim bu adamları bekliyorlar ediyorlar. Ama ya o kadar çok tahribat var ki aklınız hayaliniz durur. Yani ülkeyi yönetenler maalesef ayakta uyuyor. Yani bu muhtarlar, jandarma görevlendirilmeli, buralar kontrol edilmeli, denetim yapılmalı. Çok maalesef yani Antep için, Türkiye'nin her yeri öyle ama Antep'i bildiğim için söylüyorum. Hemen hemen gittiğimiz her yerde tahribat var. Gelecek kuşaklara bu eserleri sağlam bırakmalıyız. Maalesef böyle bir handikapımız var. Gaziantep ili bile, merkezi bile aslında bir dünyanın en eski yolu üzerinde bir kent. Yani herkes İpek Yolu der ama ben hep iddia ederim, İpek Yolu Gaziantep'ten geçmiyor. İpek Yolu doğudan geçer. Kars, Erzurum, Sivas o bölgeden. Buradan tarihi şey var. Ticaret yolları var. Ama en eskisi bu bölgede. Asur ticaret kolonileri ve bunlar tarihi kayıtlarda var. Asurlar aşağı Mezopotamya'dan Anadolu'ya yazıyı getiren uygarlıktır. Aynı zamanda gelmişlerdir, bakır almaya gelmişlerdir. Ta Kayseri, Kaniş Kültepe'ye kadar gidilmiş, orada yerleşim yapılmış, Hititlere yazıyı öğretmişler. Bakın ama nereden gidiyor? Gaziantep'in içinden gidiyor aslında. Gaziantep'in az aşağısında Oğuzeli'nin orada Tilbaşar Höyüğü. Biraz daha aşağıda Ağcahöyük, Akçahöyük. Oradan aşağı Mezopotamya'ya iniyor. Buradan Sof Dağı'ndan aşağı Gedikli, Nurdağı'nın oradan. Oradan da bizim Gavur Dağı dediğimiz Amanos Dağları'nı aşarak İç Anadolu bölgesine gidiyor. Bunlar artık belirli bölgelerdeki tarihi kalıntılarla ispatlanmış gibi. Şimdi ticaret yolu buralarda geçtiğine göre önemli yerleşim alanları var. Yerleşim alanlarında arasında yol olmalı. İnsanlar çünkü hep iletişim halinde, hep ticaret yapmıştır insanoğlu. Eskiden beri ticaret yeni bir özellik değil ki insana. Eskiden beri insanlar fazla ürettiğini başkalarına satmışlar. Olmayanı dışarıdan almışlar ve bu ticarete neden olmuş. Bu önemli kentler arasında yollar olduğunu düşünerek bir de bölge insanlarından biraz bilgiler alarak bunları pekiştirip bu yolları ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Amacım da bu yolların tahrip olmasını engellemek. Zaten büyük kısmı tahrip edilmiş. Yani bizim üniversitenin oradan giden Rasaf yolu denilen yol. Rasaf yolu Roma yolu. Ama bile bile o yol genişletildi, yapıldı. Nereye gidiyor? Bu bölgenin en önemli yerleşim tarihi alanı olan Dülük Köyü'ne gidiyor.
Bu yok edildi bu yol. Üzerine kocaman asfaltlar yapıldı. Yani belki askerin içinden kalıntıları vardır. O Zırhlı Tugay dediğimiz bölgeden. O bölgeden Dülük Köyü'nün içine gitmesi gerek. O yüzden yani çoğu yol tahrip edildi. En azından tarıma elverişli olmayan yerler kaldı zaten ortaya. Tarıma elverişli olan her yer tarla yapılmış. Amacım bunları gün ışığına çıkarmak, belgelemek, en azından yürüyüş rotaları yapmak, bisiklet yolu yapmak. Yani bunlar yapılabilecek şeyler ve basit müdahalelerle yapılacak şeyler. Bunlar bir iki deneme yapılsa, tanıtım yapılsa, oralarda koşu yapılsa, ne bileyim bisiklet turları düzenlense, belirli yerlere tabela konulursa insanlar o bölgeyi gezerler. En azından şehrimizi tanırlar. O kadar el atılmamış tarihi yerleşim alanı var ki aklınız hayaliniz durur. Yani pek fazla söylemek istemiyorum. O Gaziantep Gezi Rehberi'nde bir şekilde var. Genelde de yerleşim alanları yol üzerine kurulmuş. Günümüzdeki gibi aslında. Yani en son bulduğum şeyler Tılbaşar'la Zeugma arasındaki tarihi yol. Ondan sonra Zeugma'dan ayrılan ta Antep'i geçen işte bizim Yavuzeli ile Araban arasında Karadağ dediğimiz bölgedeki yollar. Orada yani aslında Karadağ Milli Park ilan edilecek bir bölge. Kimse bilmiyor. Onlarca yol var. Onlarca, yüzlerce ilk insanların mezarı, dolmen mezarlar var. Bilinmeyenin dışında, bilinenleri söylemiyorum. Onun dışında ben kendi başıma 100'den fazla dolmen mezar buldum. Çoğu sağlam. Ya o bölgelerde bir de ıslahiye bölgesi önemli. Ama ıslahiye bölgesine mesela bu pazar gittim. İslahiye'ye. Yani asıl eski adı Nikopolis. Büyük İskender'in kurduğu kenttir. Nikopolis'le Samal yani Zincirli arasındaki yerde toprak bir yol vardı. Arabayla giderken bir baktım yollarda bazalt taş döşenmiş. Ama kimi büyük, kimi küçük, yani belli, çok eski oldu. Hatta bugün öğrendim ki bölge insanı o yola göçebe yolu diyormuş. Göçer yolu diyormuş. Ama yani büyük olasılıkla da Roma dönemidir. Roma'dan öncesi de vardır oranın. Çünkü ıslahiye çok önemli bir bölge. ıslahiye, Fırat Havzası yani ama işte yavaş yavaş gün ışığına çıkıyor ama kim biliyor? 3-5 kişi biliyor. Umarım daha da Kazılar geliştikçe bilimsel yayınlar yapılır ve herkesin öğreneceği şekle gelir. Tabii yemek en önemli bizim şeyimiz, turizmdeki giriş kapımız. Yemek önemli. Ama yemek diyoruz, kebabın dışında hangi yemeğimiz var? Hangi lokantamız temiz? Hangi lokantacımız hijyen nedir, sağlık nedir, temizlik nedir biliyor? Önce bunları düzeltmek gerekiyor. Turist Antep'e geldi. Akşamleyin Antep'te kalıyor mu? Geri gidiyor. Niye gidiyor? Akşam zaman geçireceği bir şey yok. Yani özellikle Hasan Süzer Müzesi'nin etrafı, orası ada şeklinde, Kayacık Mahallesi o bölge. Ya da kalenin çevresi bir eğlence merkezi yapılmalı. İnsanların gece zaman geçireceği, eğleneceği. Siz giderseniz gitmezsiniz. O sizin sorununuz. Ama gelen turiste siz gitmeyin diyemezsiniz. Yani genelde bir yerden bir yere gidip özellikle Gaziantep kültür turizmine aday bir kent. Onu hedefliyor. O zaman kültür turizminde eğlence olmazsa olmaz. Kültür turizmine giden insanların büyük çoğunluğunun eğitim ve sosyokültürel seviyesi yüksektir. O yüzden eğlence merkezini de oluşturmak gerekiyor. Bunlarla birlikte bilinmeyen Gaziantep'i gün ışığına çıkarmak gerekiyor. Sağ olsun belediyemiz işte Livas dediğimiz yeraltı su şeyleri, bunlar aslında önemli. Ben hep şunu söylerim. Gaziantep'te yerüstü kadar yerin altında da tarihi alanlar var. Bunlar ilgi çekici. Mesela Livas'ın birinin içinde insanlar yürüyebilmeli. 300-500 metre. Valla yani Türkiye tabii bu bölgenin merkezinde bir ülke. Ülkemiz öyle. Ama ülkemizin merkezinde olan kentlerinden biri Gaziantep. Önce Antepli'ye kendi kentinin kültürel, tarihel, arkeolojik değerlerini tanıtmalıyız ki bunlar da diğer insanlara, yabancılara tanıtsın. Yemek ön planda olmak kaydıyla Antep'in arkeolojik alanlarını, kültürel değerlerini ve doğal güzelliklerini öncelikle Gaziantep'liye anlatmalıyız, göstermeliyiz. Oradan zaten Antepli bir şekilde diğer insanlara da tanıtır.